Lux Cherry kanalından online diyetçim, diyet uzmanı Gonca Yaşar. Merhabalar. Bugünkü konumuz çok merak ettiğiniz aralıklı oruç, aralıklı diyet, açlık diyeti, intermittent fasting diye geçiyor. Bakalım uygun mu, değil mi? Nasıl bir beslenme sistemi? Herkesler yapabilir mi bu diyeti? Bunları konuşalım isterseniz. Evet, son dönemlerde e, aralıklı oruç, açlık diyeti diye çok duymuşsunuzdur. Bunun bir takım kuralları vardır. E, altı on sekiz, sekiz on altı ve dört yirmi. En çok uygulanan e, sekiz on altı. Yani sekiz saat yemek yiyoruz, on altı saat aç kalıyoruz. Bu program genelde on ikide başlar. on ikide kahvaltıyla başlar ve sekizde son olarak e, bitiririz yemeğimizi. Diğer gün on ikiye kadar hiçbir şey yememek şartıyla. E, buna alıştıktan sonra altı on sekize geçilebilir. Yani bu da saat on ikide kahvaltımızı edip altıda yemeğimizi bitirip diğer gün saat on ikiye kadar açlık. dört yirmi en zor ve en tehlikeli olanı aslında. Gerçekten yapılması çok zordur. Bu kadar bir açlığı biz asla istemiyoruz. Daha doğrusu benim fikrimi soracak olursanız ben çok aralıklı oruç taraftarı bir diyetisyen değilim. Nedenlerini söyleyeyim size. Çünkü biz e, sosyal insanlarız. Yani altı gibi yemeği kesme ihtimalimiz yok. Hani on iki sekize belki biraz daha sıcak bakabilirim. Ama dört yirmi kesinlikle uygulanacak bir program değildir. Aynı zamanda aralıklı oruçlarda, oruç diyetinde bir de beş iki kuralı vardır. Yani o ne demektir? beş gün normal almanız gereken kaloriyi alırsınız, iki gün dörtte birini. Yani ortalama bir beş yüz kalorilik diyet yapmanız gerekiyor açıkçası. dört yüz beş yüz kalori iki gün boyunca. Bunların çok üst üste olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yani pazartesi günü ve perşembe gibi. Peki ben buna nasıl bakıyorum? Ben yine buna hayır diyorum. Yani bu kadar düşük kaloride bir beslenme sistemi iki günde olsa olmaması gerekiyor. Bu programı zaten böyle bir beslenme sistemini kişinin gerçekten bizden önceki beslenme sistemini araştırarak yapmak lazım. Yani sabahın yedisinde kalkan bir insana on ikiye kadar aç kal kardeşim diyemezsiniz. Ama işte işi çok rahattır, on bir gibi kalkıyordur. İşte akşam çok geç yatmıyordur. O zaman on ikide kahvaltıyı başlatıp on iki sekiz kuralı ya da on iki altıya göre bir beslenme sistemi ayarlanabilir. Peki bunu kimler yapamaz?
Bir kere bir, şeker hastası bu programı uygulayamaz. Çünkü gece kan şekeri düşer. Kalp damar hastası yapamaz. Emziren anne yapamaz. E, gebe asla yapamaz. Büyüme dönemindeki çocuklar yapamazlar. Yani bunu sağlıklı bir birey olacaksınız. Herhangi bir e, tetkiklerde probleminiz, bir hastalığınız olmayacak. Beslenme sisteminizi araştıracağız. E, geç kalkıp erken yatan biriyseniz aralıklı oruç diyeti uygulanabilir. Ama bunu sadece sizler eğer kilo vermek adına başladıysanız, birkaç ay yaptınız, birkaç ay sonra bıraktığınız anda normal beslenme programınıza döndüğünüzde tekrar kilo alacaksınız. Ki bir de bunlarla ilgili çalışmalar var aslında. Ee, geçen okudum. Ee, yağ kaybının az olduğu ile ilgili, yani aralıklı e, diyet yapanlarda, aralıklı beslenenlerde yağ kayıplarında daha az e, kayıp var. Yağsız kitledeki kayıplar çok daha yüksek çünkü gerekli kurallara uyulmuyor. Neden uyulmuyor? Yetişkinlerde biz kilogram başına ortalama sıfır virgül sekiz gram protein diyoruz. E tabii iki öğün bunu vermeye kalkınca dolayısıyla yeterli miktarda protein alamıyorlar. Peki arkadaşlar, e, buna ben şuradan da örnek verebilirim aslında. Dediğim gibi yirmi beş yirmi altı yıldır e, bir tecrübem olduğu için bu konularla ilgili Ramazan aylarında oruç tutma dönemlerinde de biz gözlemliyoruz bunu. Yani insanlar işte iftar ve sahur yapıp da günü kapattıklarında, sahurdan sonra iftara kadar bir şey yemediklerinde, Ramazan bayramı öncesinde kiloları tarttığımızda evet kilo vermiş çıkıyorlar fakat yağ kayıpları çok az oluyor. Ve zaten ilk bir e, aralıklı oruçta yeterli posayı da alamadıkları zaman kişi, yani yeterli derecede salata grubu, meyve grubunu tüketemedikleri zaman kabızlık problemleriyle de karşılaşıyoruz. Bu arada aralıklı orucu ben yine de size şöyle bir yüzeyel anlatayım. Bununla ilgili bir menü örneği vereyim. Sabah kahvaltısında muhakkak protein almanız gerekiyor on iki gibi. Nedir bu? Yumurta, peynir, zeytin, ceviz, e, belki bir miktar avokado olabilir, domates, yeşillik, bir iki dilim ekmek. Öğlen yemeğini belki bir sebze çorbası bir de ya da yoğurt yulafla geçiştirebilirsiniz. Akşam yemeğinde muhakkak protein almak durumundasınız. Izgara bir tavuk olur, balık olur, e, kırmızı et olur, bakliyat olur. Yanında garnitür şeklinde sebze yemeği kullanılabilir. E, yani üç dört kaşık kadar. Yanına yoğurt, yine salata, ekmek. E, aralarda yeşil çay, soda, çay, e, bitki çayı, kahve tüketilebiliyor. Suya dikkat edilmesi gerekiyor. Ama tekrar söylediğim gibi, yani bu aralıklı oruç çok az kişiye adapte edilebilen bir beslenme sistemi olduğu için lütfen herkes bunu yapmamalı ve çok ciddi bir şekilde yağ analiz makinalarından kaybettiği kilonun yağdan mı gidiyor, sudan mı gidiyor, yağsız kitleden mi kayıp var, yeterli proteini alabiliyor mu?
Diyet uzmanı arkadaşla birlikte bu konuyu değerlendirmesi gerekiyor. Bunun yanı sıra aralıklı diyete e, biz birazcık daha sıcak bakıyoruz. En çok kızdığımız da bu tek besine dayalı diyetler. İşte patates diyetleri, yumurta diyetleri, e, sadece sebze çorbası, toksin atacakmışız sözde. Sadece çorba içerekten, hiç protein almadan. Ya imkansız zaten. E, arkadaşlar şeyi nerede buldunuz siz organik sebzeyi de vücuttaki toksinleri atacaksınız? Yani yok öyle bir şey. Yine en çok kızdığımız durumlardan bir tanesi gece yoğurdumuzun içine acı koyup limon sıkıp yiyince yağlarımız, göbek yağlarımız eriyor. Yani bunların hepsi ee, inanılmaz derecede şarlatan diyetleri. Kaybettiğiniz kilolarınızı hemen geriye alacaksınız. En azından aralıklı oruç bilimsel bir diyet. Yani şöyle söyleyeyim, bilim adamları tarafından araştırılaraktan yapılmış bir diyet. Fakat yine de iki bin yirmi yılı değerlendirmelerinde sağlığa olan katkıları vesaire açısından ortalarda yer alıyor. Yani bir Akdeniz diyeti kesinlikle değil. Ee, mümkün olduğu kadar biz beslenme sistemimizi hayatımıza, tahlillerimize e, uygun olarak ayarlattırmaya çalışalım. Yani açıkçası ben online diyetçim, diyet uzmanı Gonca Yaşar olarak aralıklı diyeti yani belki beş yüz kişide iki kişiye uygun görebiliyorum. Onun dışında dört yüz doksan sekiz tanesi olmaz kardeşim. Evet, Lux Cherry kanalından herkese elveda diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.